Herkese merhaba. Bu Temu'dan aldığım üçüncü paket geldi. Şimdi hem üçüncü pakette aldıklarımı göstereceğim. Hem de daha önce aldıklarımın şeylerini yaptım. Kalıplardan çıkmalarını yaptım. Onu göstereceğim. Şöyle bir bal kabağı kalıbı vardı. O kalıp bunu çıkarttı. Vallahi güzel. Buradaki ufak tefek şeyler benim hatam çok büyük bir ihtimalle. Bir şurada küçük bir sap olsa çok daha güzel olacaktı bu. Ama yine de böyle çok güzel. Bunu turuncuya akrilik boyayla boyadığım zaman nefis olur. Şöyle bir ev kalıbı vardı. Onu da çıkarttım. O da şöyle oldu. Bu boyanınca çok güzel olacağını düşünüyorum. Ufak bir delikle duvarda güzel bir süs olur bu. Şu at kalıbı vardı. Onlar nefis çıktı. Ee, ne olmuş bunlar biraz kirlenmiş ama. Birini siyah boyadım. Birini olduğu gibi bıraktım. Gayet ayrıntılı. Çok güzel oldu. Akrilik de boyadım. Bunlar biraz hafif sağa sola değmiştir. Veya bizim evde kedi var. Gelip kedi ısırmış da olabilir. Bunları birazcık boyasını çıkmış ama üstüne iki tane rötuş yaparsak hiçbir sıkıntısı kalmayacak. Şöyle bir mantar vardı. O da güzel oldu. Onu boyadım. Vernikledim bu üst tarafını. İç tarafına böyle işte ıvır zıvır konuyor veya mum dökülüyormuş bunun içine. O da güzel oluyor. Böyle kapattım mı nefis oluyor. Bir tane şunu almıştım. Bunda bir sıkıntı çıktı. Onu göstereyim. Bu yani yaptığınız böyle epoksiden yapılan süsler için mesela sallıyorum bunu epoksiden yapmış olsam böyle üstüne koyuyorsun. Böyle powerbank'e veya işte taktığın zaman yak-, yakıyorsun. Ama bu maalesef bir tane yanıyor da şimdi benim powerbank'in gücü ne hikmetse yok yüzde seksen, ha şimdi yandı. Normalde bunun tabii hepsinin yanması gerekirken bu bir tane yanıyor. E bir tane yanınca da tabii hiçbir şey yani daha güzel oluyor. Yani bir tane de kötü değil de ama çok güzel bir ışık vermesi lazım. Bunu Temu'ya yazdım. Fotoğraf istedilerdi. Hemen fotoğrafını koydum. Anında benim hesabıma bütün parayı gönderdiler. İade etmenize de gerek yok. Hediyemiz olsun dediler. Tabii bunu kötü niyetli kullanmamak lazım ama ya adamlar böyle bir şey yapıyor. İşi zorlaştırmadan kırk beş lira filandı işte vergi hariç. Hemen hesabıma yatırdılar. Bu yeni siparişte gel. Bu çok küçükmüş ya. Bu deniz feneri kalıbı ama ya ben bunu ne biçim hesaplamışım veya yanlış mı yolladılar bilmiyorum. Çünkü dört beş tane çeşidi vardı. Bu kadar küçük aldığımı zannetmiyordum. on bir santim falan olması gerekiyordu. Şöyle bir şey olacaktı ama bu çok küçük bir şeymiş. Neyse bu problem değil.
Buradan şey aldım. Böyle otel otel kilitleri. Yani otel odalarında biri girmesin, tedirginlik olmasın, kilidi açmasınlar diye böyle kilitler var. Çok daha kullanımından çok emin değilim ama bunu işte zart diye takıyorsunuz kapıya. Şunu da aradan geçirdiğin zaman şöyle kilitliyorsun, işte bir şeyler yapıyorsun. O kapının açılmasını engelliyor dışarıdan. Yani korkulu rüya görmektense uyanık kalmak iyidir mantığıyla böyle bir şey aldım. O da güzel. Ondan sonra L E D ışık almıştım. on metre. Bu da güzel çalıştı. Bir sıkıntı yok. Müziğe duyarlı. Şöyle içinde piliyle geliyor zaten. İşte her bir altı var. Efendim söyleyeyim, müzikli. Şöyle şeyi nerede bunun? Pembesi de güzelmiş. Ha, slow diyelim. Quick diyeyim. Niye çalışmıyor? Bu çalışıyordu sanki ama. Ha, tamam. Yani işte efektli mefekli bir şeyler. Vallahi güzel. Bundan da memnunum. Daha bunu yapıştırmadım ama onu da yapıştırırım diye tahmin ediyorum. Şunları kaybetmeden buraya koyalım. Geri yerine koyacağız. Bunlar tabii çok ucuzdu. Türkiye'de bunlar çok pahalıya satıyor. Orada vallahi çok ucuza geldi. Şöyle bir şey aldım. Bu güvenlik kameraları için veya webcam için oynuyor. İşte bunu masanın kenarına mandalıyla sıkıştırıp, ya bizim evde dediğim gibi kediler, dört tane kedi var. Ben bunu güvenlik kamerasını bazen bırakıyorum sehpanın üstüne. E, hayvan meraklı, illa kurcalıyor ama bununla bir yere taktığım zaman hiçbir şekilde oynatma şansı yok. Yukarıya çok rahat koyabilirim, raflara asabilirim. E, bu da çok uygundu fiyatı. Onu aldım. Bir de şunu aldım. Bu işte duya takılıyor. Lambanın duyuna takılıyor. Vallahi kutusu mutusu çok güzel. Hiç sıkıntısız geldi. Hiç vuruk yok, kırık yok. Şöyle. Bunu ben ahşap desenlisini aldım. Şimdi bunu göstereceğim. Bence güzel ama işte takacağınız yer önemli bunu. Şimdi ben spota takarım diye aldım. Hatta spota takacağımı düşünüp yanında da şöyle uzatıcı şeyler var. E yirmi yedi duyulara uygun uzatıcı E yirmi yediden E yirmi yediye bunu böyle takacaktım. Spota takacaktım. Böylece spotun içinden bunu çalıştırabilecektim. Ama şöyle bir sıkıntı oldu.
Çok sallama yaptı. Şimdi göstereceğim onu. Sallanınca bu defa tedirgin oluyor. İnsan akşam yatarken bunu çalışır durumda bırakmaya çekinecek kadar sallanma yaptı benimkinde. Işığı falan çok güzel ama sallanmayı çözersem, yani tavana bir tane duy takmam gerekecek. O duyu takarsam o zaman sıkıntısız olarak kullanabileceğim. Şimdilik siparişim bu kadar. Dediğim gibi bunun iadesi çok kolay oldu. Para iadelerinde bir sıkıntı yapmıyorlar ama tabii bunu kötüye kullanmamak gerekiyor. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim. Şimdi taktım lambayı. Bakın açıyorum. Şimdi ilk açıldığında beyaz açılıyor. Bunun rengini kumandası var. Kumandayla rengini sarıya çevirebiliyorsun. Mesela arka taraftaki gün ışığı üç bin iki yüz Kelvin olması lazım. Şu anda aşağı yukarı aynı seviyeye getirdim. Pervanesini çalıştırıyorum. Bakın sallanma yapmaya başladı. Şimdi ben buna güvenip akşam bırakamam. Ama bu şu anda en yavaş hızında çalışıyor. Yine sallanma var. Orta hız. Ve şu anda en süratli. Yani şu, gayet iyi bir serinletme işi var. Hava sirkülasyonu var. Yine en yavaş aldım. iki saat dört saatlik kurabiliyorsunuz. İsterseniz tabii akşam olunca ışığını kapatıp sadece pervane yan, yanabiliyor. Bu gece ışığı. Bir de şu sarı ışık. Sarı ışığın da tonları var. Hem beyaz ışığın tonları var. Ben beyaz ışığı sevmem. Sarı ışığın da tonları var. Beyaz, bu da işte tuvalet ışığı. Bembeyaz tuvalet ışığı. Vallahi güzel, sağlam yapılırsa gayet güzel bir cihaz. Kumandasıyla, şöyle bir kumandası var. Kumandasıyla gayet güzel halledilebiliyor.